Küfür ettirtme bana. Gitti. Kaç maç kaldı ki oğlum? on sekiz. iki maç kaldı. Of. Of. Türkiye Kupası. Bunu almak lazım oğlum. Bunu almak lazım. Alamazsak sıçtık. üç sıfır yenilmişiz. Neyin kafasını yaşıyorum. Haydi abi. Haydi. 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 Adamlar bir sıfır çakıyor ya. Gitti maç. beş tane nasıl gol atacağız lan? üç. Oğlum Trabzon ciddi çıktı harbi ya. Gitti kupa oğlum. Kupa gitti lan. Lan kupa gitti. Kupa gitti şaka maka. Kupa gitti. Kupa gitti. İki maç kaldı. Bu maçı almak lazım. Bu maçı alırsak sevinirim. Ananın avradını. Of of. Oh, aferin Selçuk. Haydi abi, yenilirsek gitti zaten. Yenmek lazım. Adamsın. Adamsın. Abi diğer maçta kimle kapışıyor bu Fenerbahçe? Ananın avradını sikerim Kayseri bak. Kaleci yakalıyor. Aferin lan kaleci. Evet. Kalecimiz kimmiş? Muslera belli zaten. Abi son maç. Full atak abi, full atak. Ne ötüyorsun lan sen? Sen ne ötüyorsun oğlum? dört üç üç. Yok bu çok geri. Bu ileri, tamam. Haydi abi. Full atak, full atak. Evet, Fenerbahçe. Kayseri, Kayseri alırsın be. Kayseri alırsın. Kayseri alırsın. Kayseri beraberliğe verme, adamsın. Lan Kayseri yeniliyor, ben yeniliyorum ya. Abi yapmayın şöyle. Vallahi bak şöyle ibretlik hareketler yapmayın. Bak moralim bozuluyor. Gir Dani. Dani gir abi. Almam lazım. Hadi abi. İki gol. Gitti. Şampiyonluk gitti amına koyayım. Yenseydik şampiyonduk. Şuraya bak. UEFA Avrupa Ligi'ne düştük. UEFA Avrupa Ligi'ne düştük. Var mı böyle bokluk? Heh. Verdiği paraya bak. Öküz. Dur lan. Bir şeye bakmak istiyorum. İspanya. Belli zaten. Belli.
Abi yenemiyorum. Yenemiyorum. Aydın Yılmaz. Ver abi git. Ver. yirmi beş milyon oldu. Çok güzel. beş üç iki yap ya. Evet. İyi lan. Bu hızlı ilerliyor en azından. Evet. İlk maç bizim. Gol Rostova. Buradayız arkadaşlar. Görüyorsanız tabii ki. Haydi abi çakalım şuna. Burak Yılmaz efsaneliğine döndü. Burak Yılmaz. Çok güzel, aferin. Evet, Bayern Münih'le aynı ligdeyiz yalnız. üç sıfır. dört sıfır. Manchester United var. Ah ah. Neyse, biz en azından iyi gidiyoruz. Ah, gene arka plan bozuldu. Bizden Fenerbahçe nerede? Öküz Fener nerede? Bir dakika, Fener'e bakmak istiyorum. Manchester City var. Fenerbahçe. Oha, altı sıfır çakmış adam. Şaka maka harbi. Ha, bir sen eksiktin hacı. Evet. Bayern ananı satayım. Ananı satayım. Abi ne ara gol atıyorsunuz siz? Puf. Biz oynuyoruz maçı. Biz oynuyoruz hacı biz. Biz oynuyoruz. Semih gir şuraya. Girin abi, atın gol. Gol atın biraz. Gol. Gol. Milan. Ah gol. Baroş. Ananı sik. Ebu ne yapıyorsun? Lan sevindim lan şurada lan. Yemin ediyorum sevinmiştim ha. İçine ettiler. Haydi. Dayanın koçlarım. Gol yemeyin. Ananı s- <laughs> ya doksan. Lan ne ses öptü gene. Ya abi yapma şöyle ya. Ya niye yapıyorsunuz ya? Fenerbahçe ipne neredesin? O bir altı sıfır çaktı Salzburg'a. Oha. Adamlar. O Fiorentina var aşağı orada. dört üç üç yap. Direkt atak abi. Direkt atak. Ah. Yok lan. Elmanderi sokmam ben. Baroş'umu sokarım. Haydi abi gir at. Gir at. Gol be Gökhan Zan attı. Çüş. Gol be Gökhan Zan attı. Çüş. Hadi lan bir tane. Aferin be. Aferin be. Galatasaray coşuyor be. Gıstır gıstır cimbom. Albert Riera attı be. İyi. Birisini satıyorum, on beş milyar istiyorlar. İyi lan, sevindim bak bu işe. İyi Rostov. Çok güzel. Sevindim. Bakayım Fenerbahçe ipnesi ne yapıyor şimdi. Ha Chelsea. Chelsea. Oh oh. Chelsea anasını sikti onun şey resmen. Kasımpaşa. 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 Kasımpaşa.
Aha. Oğlum bu kaçıncı video oldu lan? iki sıfır. Aferin. Boş ne yapıyor lan orada? Aa, Burak Yılmaz. Burak da Yılmaz, Yılmaz Yılmaz Burak da. Burak da Yılmaz. Umut Bulut. Bir dakika, hat-trick yaptım adam. Umut, Umut. Ulan iki gol atmış. Bir gol daha atsaydı. Baroş'a bak be. Adama bak lan. Adam her maçta atıyor golü.